Sevgili gençler merhabalar. Bugün de size basit harmonik hareket ve dalga mekaniği hakkında hatırlatmalarda bulunacağım. Önemli yerlerini söylemeye çalışacağım. Bu bir konu anlatımı değildir. Sadece hatırlatmadır. O yüzden konu anlattığımız notlardan, ders notlarımızdan, kitaplardan çalışırsanız çok daha sağlıklı olur. Ama sınav yaklaştı. Ufak bir hatırlatma olur diye düşünüyorum. Bütün konuyu anlatmayacağım kesinlikle, dediğim gibi sadece kritik yerlerini söyleyip geçeceğim. Neyin nereden geldiğini söylemeye çalışacağım. Anlamlandırmaya çalışacağım bazı şeyleri. Dikkatli dinlerseniz çok faydası olur diye düşünüyorum. Basit harmonik hareket biliyorsunuz iki nokta arasında eksi R ve artı R noktaları arasında periyodik olaraktan gidip gelme hareketi yapıyorsa cisim basit harmonik hareket yapıyor diyoruz ama bunu şöyle de tanımlamıştık. Basit harmonik hareket düzgün çembersel hareketin yatay veya düşey iz düşümüydü. İz düşümüne bakarak da bunu söyleyebiliyorduk. O yüzden periyot mesela ifadesi iz düşümden geliyor. Burası önemli. Bunu söylemeye çalışayım tekrardan. Bir cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa buradan buraya ne kadar sürede gelir? T bölü 4 sürede gelir. O zaman buradan da buraya, bak iz düşümüne bakın lütfen. Bu buradan buraya gelene kadar, bu da buradan buraya geldi. Yani T bölü 4 sürede geldi. Bu buradan buraya gelene kadar, bu da buradan buraya geldi. Yani yine T bölü 4. Burası da T bölü 4. Burası da T bölü 4. Toplarsanız hepsi T eder. Peki bir daha şu arayı eşit parçaya bölersem, hani X, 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 X şeklinde yine eşit parçalara bölersem buraları ne kadar sürede alır? Bunu bulmanın yolu da şöyle. 30 derecelik açıyı T sürede tararsa şurada ne var? 60 derece var. Burayı 2T'de tarar. Dikkat ediyorsanız şu yarıçap vektörünün sinüs bileşeni R bölü 2 eder. Sinüs 30 olduğu için. Yani size tam olarak da benim anlatmaya çalıştığım şurayı verir. Burayı dikkat ediyorsanız T sürede alırsa burayı 2T'de alır. Burayı T'de alırsa burayı 2T'de alır. Bu durumda şunların toplamı, yani 3 tane T'nin toplamı T bölü 4 ederse küçük t yerine ben T bölü 12 yazacağımı söyleyebilirim. T bölü 12, burası T bölü 6, burası T bölü 12, burası tekrardan T bölü 6 olur. Çıkarım buradan geliyor.
İkinci kısımda formüller nasıl geliyor? Şimdi yine düzgün çembersel hareket incelenirse düzgün çembersel harekette F merkezcil adı verilen merkeze doğru olan bir kuvvetin varlığını biliyoruz. Bunun iz düşümünü inceleyecek olursak mesela tam şu noktadayken kuvvet tabii ki içeriye doğru. Fakat bunun yatay bileşenini alacağım iz düşümü olaraktan. Mesela şu noktadaki kuvveti bulmak istiyorum. Ya da size şöyle anlatayım. Mesela dikkatle bakarsanız şu mavi çizgiye en uç noktada kuvvet işte bu tarafa doğru. Burada bu tarafa doğru. Şuraya bakalım. Burada aşağıya gösteriyor. Yani iz düşüm olaraktan sıfır. Burada kuvvet yok anlamına geliyor. Herhangi bir ara değeri bulmak için ise, mesela burayı bulmak için ise şu yapılabilir. Kuvvetin x bileşeni. Biliyorsunuz kuvvet düzgün çembersel harekette m omega kare r idi ya. Burada kos alfa ile çarpmak lazım. Hani şu bileşeni bulmak için. O da ne eder? M omega kare r kosinüs alfa ne eder? Kosinüs alfa ne eder? Şimdi şu burada alfa ya, alfanın karşısına şuraya r dersek yarıçap, komşusuna da x uzaklığı dersek x bölü r eder. X'ler de sadeleşirse m omega kare x diye bir formül bulunur. Yani kuvvetin formülü bu. Birisi size maksimum kuvveti soruyorsa uzanım maksimum almanız gerektiği için bu şekilde yazarsınız. Birisi ivmeyi soruyorsa aynı mantık. F eşittir MA'dan kütleyi atarsanız omega kare x size ivmeyi verecektir. Ama maksimum ivmeyi soracak olursa omega kare r demek lazım. Yani maksimum uzanım. Benim buradan çıkardığım sonuç o zaman şunu anlatıyor. Cisim mesela eksi r konumuna geldiğinde kuvvet sağ tarafı gösteriyor. Cisim eksi r konumuna geldiğinde kuvvet sağ tarafı gösteriyor. Yani artı oluyor. Şöyle bir şey. Tam denge konumuna geldiğinde kuvvet yok. Cisim artı R konumuna geldiğinde kuvvet sol tarafı gösteriyor. Yani eksi F'i gösteriyor farkındaysanız. Bunları birleştirdiğinizde size kuvvetin uzanıma bağlı grafiği çıkacaktır. Burası da böyle. Hıza bakalım bir de. Hız da aslında yine düzgün çembersel hareketin iz düşümünden geliyor. Ve Pisagor bağıntısı kullanmak gerekiyor oluşan üçgenden dolayı. Ben kısaca yazayım. Şöyle yapayım. R kare eksi x kare ile bulunuyor. X uzanım. Uzanım sıfır olduğu anda maksimum hızı verecektir size. Uzanım sıfır olduğu anda siz şunu sıfır alırsanız R kare R olarak çıkar. Omega R. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Dikkatle bakarsanız hız Eksi R, artı R. Burası da O noktası. Kuvvet maksimum, ivme maksimum, hız yok. Bir anlık duruyor, geri dönecek. Kuvvet maksimum, ivme maksimum, hız sıfır. Ortaya gelindiğinde uzanım olmadığı için kuvvet yok, ivme yok. Bu sefer de hız maksimum oluyor. Şu grafikleri bir inceleyelim. Bütün kuvvet uzanım grafiği dışında aslında şöyle söyleyeyim, zamana bağlı grafiklerin tamamı ya sinüs ya da kosinüs grafiği çıkmak zorunda. Mesela şuraya bir hız zaman grafiği çizelim. İstiyorsanız grafiği denge noktasından başlatalım. Denge noktasında hızın maksimum olduğunu biliyoruz. Şöyle bir grafik çizeyim. Bunu bir yorumlayalım, bırakalım. Mesela şimdi cisim buradan artı R'ye doğru gidiyor. Nasıl gidiyor? Yavaşlayarak gidiyor. Hız maksimumdu. Burada hız sıfır oluyor. O zaman yavaşlama grafiği sıfıra geldi. Bir anlık durdu. Eksi yönde hızlandı. Ama grafiğin böyle olması nedeni azalan ivme ile hızlandı. Tekrar diyorum, bütün grafikler sinüs ya da kosinüs grafiği olmak zorunda. Ezberlemeye de gerek yok. Yani kimse size çizin demeyecek. Yorumlamanızı isteyebilir. Onu da yaparsınız rahatlıkla. Ondan sonra konum zamana bakacak olursanız konum zaman grafiği O denge noktasındayız. Evet. Artı R'ye doğru gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz artı R'ye doğru? Yavaşlayarak gidiyoruz. Şöyle bir şey olur bu da. Peki ivme zaman grafiğine bakacağım. Ya da mesela artı R'den sıfıra doğru gelirken hızlanarak geliyorsun hani. İvme zaman grafiğine bakacak olursak ivme tam merkezdeyken ivme var mı? Uzanım olmadığı için yok. Siz şimdi sağa doğru giderken, artı R'ye doğru giderken ivme solu gösterecek. Solu gösterecek ama ne yapacak? Artacak. Bu da böyle bir grafik. Bu da böyle bir grafik. Basit harmonik hareketin denklemi ya sinüs ya da kosinüs denklemiydi. Sinüs denklemini yazdığımızda neyi temsil ettiğini de şöyle söyleyebiliriz. R bildiğiniz gibi genlik. R genlik. Mesela burada 10 yazıyorsa hemen genliğinin 10 olduğunu söyleyebilirsiniz. Metre cinsinden. Ve ondan sonra şuradaki omega ise R çarpı sinüs omega yerine 2pi f de yazılabilir. 2pi bölü t de yazılabilir. Hani hareketin periyodu hakkında size bilgi verebilir bu denklem. Biliyorsunuz basit harmonik harekette iki tane sarkaçtan bahsediyoruz. Birisi yaylı sarkaç, diğeri basit sarkaç. Kısaca bunlara da değinelim.
Şimdi yaylı sarkaç bir cismi yayın ucuna bağladığımızda ve yayı çektiğimizde ya da sıkıştırdığımızda bir basit harmonik hareket başlıyor. Neye bağlı? Periyodu 2pi çarpı kök içinde m bölü k'ya bağlı. Yani kütleden başka hiçbir şeye bağlı değil. Hareketin yatayda, düşeyde, eğik düzlemde olmasının bizim için hiçbir önemi yok. Dünyada ya da uzayda olmasının da bizim için hiçbir önemi yok. O yüzden uzaydaki astronotlar mesela kütlelerini yaylı sarkaç sayesinde ölçerler. Herhangi bir yaylı sarkaç üzerinde salınım yaptıklarında salınımın periyodunu ölçerler. K yay sabitini de biliyorlar. Kütlelerini oradan hesaplarlar. Çünkü nerede olduğunun hiçbir önemi yoktur. Basit sarkaç ise bir ipin ucuna bir taş bağladık, bir cisim bağladık. L uzunluğunda bir ipin ucuna. Küçük bir açıyla şöyle merkezden uzaklaştırıp bıraktığımızda bir basit harmonik hareket başlar. Bunun da periyodu 2pi çarpı kök içinde L bölü G'ye bağlıdır. G yer çekimi ivmesi, L ipin uzunluğudur. Biliyorsunuz bunun ilk deneyini yapan kişi Galileo'dur. Galileo nabzıyla mum alevlerinin periyotlarını hesaplamıştı. Genlikten bağımsız olduğunu söylemişti. Mesela sağdaki ve soldaki hareket basit harmonik hareket sınırları çerçevesinde genlikten bağımsızdır. Yaylı sarkaçta yaylar hakkında ufak birkaç bilgiye ihtiyacımız var. Hemen hatırlatalım. Yaylar seri bağlandıysa eşdeğer yay sabiti 1 bölü K eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 kaç tane varsa buradan bulunur. Eğer iki tane varsa bir çarpıp bir toplayıp bölebilirsiniz. Yaylar paralel bağlandıysa K1 artı K2 şeklinde çözebilirsiniz eşdeğerini. K1 artı K2 şeklinde çözebilirsiniz. Bir de şuna dikkat edelim. Yay yaya bağlandıysa seri bağlama, yay cisme, yay cisme bağlandıysa paralel. Yani bunların tamamı paralel bağlı. Bir de herhangi bir yayı bölerseniz iki eşit parçaya, mesela yay sabiti K'ya iki eşit parçaya ayırdınız. Bunları önemli. 2K'ya 2K olur. 3 eşit parçaya ayırdınız. Her bir parça 3K, 3K, 3K şeklinde olur. Sağlamasını yapabilirsiniz. 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 K'ları toplayın. 3 bölü 3'ten K'yı verir. İlk durumu gerisi de verecektir. Basit sarkaçta karşımıza çıkan bir çivili soru var. Bu da üniversite sınavında sorulmuş bir soru şu anda ekranda gördüğünüz. Cisim buradan serbest bırakılıyor. H1 ile H2'yi kıyaslayın. Enerjinin korunumu yasasına göre sürtünme yoksa eşit olmak zorunda. Alfa ile teta'yı kıyaslayın denildiğinde teta daha büyük olur. Bunun nedeni aynı yüksekliğe gelebilmek için size şöyle anlatayım. Mesela ipin uzunluğu şu. Şurada çivi var.
Şimdi aynı yüksekliğe çıkacak enerjinin korunumu yasası gereği. Şu açıya bakın, bir de şu açıya bakın. Oldukça büyüdü. T1 ile T2'ye bakacak olursanız periyot 2pi çarpı L bölü G olduğu için L ne kadar büyükse T de o kadar büyük. Yani şurayı alma süresi burayı alma süresinden daha büyük olmalı. Bu da böylelikle tamamlanmış oldu. Biraz da dalga mekaniğine değinelim. Biliyorsunuz ilk önce kırınımla başlıyor olay. Su dalgaları küçük bir delikten geçerken kırınıma uğruyor. Kırınıma uğrama aslında şöyle hikayesi. Eğer geçtiği delik dalga boyundan büyükse kırınım olayı gerçekleşmiyor. Dalgalar aynen yollarına devam ediyorlar. Bu ışıktaki gölge olayı gibi. Dalga boyu küçükse. Eşitse ufak bükülmeler başlıyor. Ufak bükülmeler başlıyor. Şöyle. Eğer baya baya küçükse bildiğiniz kırınım dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bu da ne anlama geliyor? Doğrusal dalga dairesel dalgaya dönüşüyor, gidemediği yerlere gidiyor. Yani gölge olayı bozuluyor gibi düşünebiliriz. Ne zaman oluyor kırınım? Dalga boyu delikten daha büyükse ya da eşitse kırınım var diyoruz. Burada aslında bir tip soru var. Kırınımın oluşması için ne yapabiliriz veya kırınımın oluşmaması için ne yaparız? Başka bir soru tipi yok. O yüzden şöyle yapılabilir. Kırınımın oluşmaması için ne yapabilirim arkadaş? Şunda kırınım var. O zaman sen bunu küçültürsen kırınım olmaz. Burayı büyütürsen de kırınım olmaz. Yani lambda küçültülmeli. Oradaki delik büyütülmeli. Kırınım ortadan kalkar. Biliyorsunuz hız eşittir lambda çarpı frekanstı. Ortam değişmiyorsa hız değişmez. Hız aynen duruyor. Şimdi ben dalga boyunu küçültmek için ne yapmam lazım? Frekansı artırmam lazım. Bu da doğru cevap. Frekans artıyorsa periyodu azaltmak lazım. Bu da doğru cevap. Bir tane ihtimal kaldı. Bir de frekans sadece kaynağa bağlıydı. Ortama falan dokunmuyorsanız frekans değişmiyor demektir. Kaynak aynı olduğu için. Ondan sonra eğer derinde gidiyorsanız daha hızlı gidiyordu. Dalga boyu büyük oluyordu. Sığda gidiyorsanız daha yavaş gidiyordu. Dalga boyu küçük olmak zorunda kalıyordu. Ben dalga boyunu küçültmek istediğime göre dalgayı yavaşlatmam lazım. Su derinliğini azaltmam lazım. Su derinliğini azaltmak lazım. Böylelikle bu soru da tamamlanmış oldu. Su dalgalarında girişim. Dedim ya, konuyu lütfen güzelce çalışın. Bu bir hatırlatma mahiyetinde. Bu çizdiğim çizgiler Düz çizgiler tepeyi temsil ediyor. Kesikli çizgiler çukuru temsil ediyor. Bildiğiniz gibi tepe tepe, çukur çukur olursa dalga katarı diyoruz. Birbirini güçlendiriyor. Su yüzeyinde olmayan noktalar bunlar. Şu su yüzeyi tepe tepe olursa dışarıda, çukur çukur olursa suyun içinde, tepe çukur olursa suyun normal seviyesinde kalmış oluyor. Düğüm birbirini söndürüyor. Mesela şurası bir tepe bir çukurdan oluşuyor, düğüm. Mesela burası da katar ya da karın adını alıyor. Bu da girişim deseni adını alıyor. Girişim deseninde bildiğiniz gibi iki kaynak arasında D diyoruz. Şunların arası lambda bölü 2, lambda bölü 2 diye gidiyor. İki tepe arası da lambda oluyordu. Girişim deseni oluşturulduğunda karşımıza parabolik eğriler çıkıyor. Ortadakinin adı merkez doğrusu ya da sıfırıncı dalga katarı adını alıyor. İlk birinci düğüm oluşuyor. Sonra birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar. Yani önce düğüm oluşuyor, sonra peşine katar oluşuyor. Bu şekilde de devam ediyor. Şu ara değerleri yazmak için biraz ekranı büyüteyim. Bakın. Şimdi birinci, yani peş peşe gelen iki düğüm, peş peşe gelen iki dalga katar arası hep lambda bölü 2. O zaman bir düğüm bir dalga katar arası ne olmalı? Lambda bölü 4 olmalı. Mesela buraların her birinin arası kesinlikle lambda bölü 4 olmalı. O zaman biri size sorduğunda peş peşe gelen iki düğüm arası nedir? Bakın lambda bölü 2 çıkacak zaten. Peş peşe gelen iki karın arası nedir? Şöyle bakın. O da lambda bölü 2 çıkacak. Bilinmesi gereken kaynakların üzerinde dalga katarı ve düğüm çizgisi oluşmaz. Göremezsiniz orada. Arada kalır. Eğer dalga boyu ne kadar küçükse o kadar fazla görürsünüz bu deseni. Bu desen sağda ve solda simetrik çizgilerden oluşuyor. Parabolik eğrilerden oluşuyor. Az evvel söylemiştim. Kaç tane düğüm çizgisi olur derse kesin çift sayı çıkacak. Solda kaç tane varsa sağda da o kadar var. Kaç tane dalga katarı vardır denilirse solda 3 tane varsa sağda da 3 tane var diyelim. Ya da sağda 2 tane var, solda da 2 tane var. Ama bir de ortada olunca merkez doğrusundakini de ekleyince hep tek sayı çıkacak. Yani normal bir girişim deseninde düğüm çizgileri sayısı çift sayı çıkarken dalga katarı sayıları tek sayı çıkar. Tam tersi bir durum olursa orada zıt faz var demektir. Ama faz farkına programda girmeyin denildiği için ben çok da önemsemiyorum o kısmı.
Biliyorsunuz bu girişim deseninde neye biz yol farkı diyoruz? Seçilen herhangi bir noktanın kaynakları olan uzaklıklarının farkına yol farkı adı veriliyor. Ve aynen şu şekilde sayılarak bulunabiliyor. Mesela şunun yol farkını bulmak istiyorum ben. Şimdi şu kaynağa kadar sayacağım bakın. Şu çizgilerin arasını sayıyorum. Yarım, 1, 1,5, 2, 2,5, 3 tane lambda saydım. Bunun diğer kaynağı sayıyorum. Yarım, 1, 1,5, 2, 2,5 saydım. Aradaki farka yol farkı deniyor. Eğer yol farkı böyle buçuklu çıkıyorsa orası kesin düğüm. Resme bakın istiyorsanız düğüm. Tam sayı çıkıyorsa orası karın oluyor. Yani yol farkı n-1 bölü 2 lambda çıkıyorsa orası kesinlikle düğüm çizgisi üzerinde bir nokta. Eğer n lambda yani tam katı çıkıyorsa dalga katarı üzerinde bir noktadır diyoruz. Şimdi ışığa geçelim. Işık biliyorsunuz, ışıkta da girişim anlatacağız su dalgasındaki gibi. Işık hakkında Newton tanecik olduğunu söylemişti. Yaklaşık 200 yıl sonra Huygens yaptığı deney sayesinde, şimdi ismini yazayım. Huygens yaptığı deney sayesinde ışığın dalga yapıda olduğunu kanıtladı. Sonra Young yaptığı deney sonrasında yine kanıtladı. Sonra elektromanyetik dalga teorisi geldi Maxwell'in. Yani herkes ışık dalgadır demeye başladı. Ama 20. yüzyılda kuantumcular tekrar ışığın tanecik olduğunu söylediler. Şimdi diyoruz ki ışık bazen dalga bazen tanecik gibi davranıyor diyoruz. En son geleceğimiz yer ora. Ama şu anda ışığın biz dalga modelindeyiz ve dalga modelini destekleyen kişilerden bahsediyoruz. Kırınım deneyinde küçük bir delikten geçirilen ışık, şöyle merkez doğrusunun yerine merkezi aydınlık saçak alır burayı isim olarak. Şurada da merkez doğrusunun karşısına şöyle A0, 0. aydınlık saçak. Dikkatle incelendiğinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşuyor. Merkezi aydınlık saçak diğerlerinin iki katı genişliğinde. Mesela şunun adı ne ola ki? Karanlık 1. Bunun adı ne olabilir? Karanlık 2. Bu ne olur? Aydınlık 1. Bu ne olur? Aydınlık 1. Tekrar ediyorum. Merkezi aydınlık saçak diğerlerinin iki katı. Burada tekrar söylüyorum. Ders anlatmıyorum. Özet geçiyorum. Ders anlatımımızda detaylı hepsini söylemiştik. L çarpı lambda W N. Buradaki N ortamın kırıcılık indisi. Lütfen dikkat edin. Ortamın kırıcılık indisi. Bu durumda delta x neye bağlı? Fant düzlemi ile perde arasındaki uzaklık artarsa delta x artıyor. Lambda kullanılan ışığın dalga boyu artarsa delta x artıyor. Mesela ben mavi ışık yerine kırmızı ışık kullanırsam daha geniş saçaklar görüyorum. Ekrandaki saçak sayısı daha az oluyor ama. W artarsa delta x azalıyor. Ortamın kırıcılık indisi artarsa delta x azalıyor. Bu bu kadar. Gelelim Young deneyine. Young deneyinde ise Girişim deseni şekildeki gibi çıkıyor. Yani merkezi aydınlık saçak diğerleriyle aynı genişlikte oluyor. Aslında formülün bundan bir farkı yok. Delta x eşittir L çarpı lambda D N diyoruz. Çünkü birine W birine D dedik. İkisine D desek ne olur ki? Bunun bir önemi yok. Şurası kaynak, karanlık 1, karanlık 2, karanlık 1, karanlık 2, aydınlık 1 ve aydınlık 1. Tabii ki şurada aydınlık 2 de var. Böyle devam ediyor. Birisi size kırınım deneyinde aydınlık saçan, merkezi aydınlık saçan uzaklığını sorabilir. Ama ben ilk önce şunları söylemek istiyorum. Yol farkı, Young deneyindeki yol farkı su dalgalarının birebir aynı mantığıyla n-1 bölü 2 lambda. Biz buna düğüm diyorduk ya orada, burada karanlık diyoruz. Hani düğüm yerine ne diyoruz? Düğüm de sönümlüydü. Madem söndürüyor karanlık oluyor. Yol farkı n lambdaya orada dalga katarı diyorduk. Burada güçlendirdiği için aydınlık adını veriyoruz. Dedim ya detaya girmeden direkt yazacağım. Kırınım deneyinde artan bir dalga gidip aydınlatacak yarım dalgalık. Yani karanlık ışığın gelmediği yer, tepe çukurun birbirini söndürdüğü yer ama aydınlıkta illa tepe tepe çukur çukur olması gerekmiyor. Işığın düştüğü yer aydınlık olabiliyor. N artı 1 bölü 2 lambda mesela bize aydınlığı veriyor. Lütfen karıştırmayın. Yol farkı n lambda olursa da karanlık oluyor o bölge. Bu formül hem yol farkını verir hem de size şunu da verir. Mesela karanlık 2'nin merkezi aydınlık saçağı uzaklığında kaç delta x vardır? Lütfen aynı yol farkı denklemini kullanın. Karanlıkta ne diyormuşuz? N lambda. O zaman n delta x. Yani ikinci karanlık ya iki tane delta x vardır. Sayabilirsiniz. 1, 2. Şurası yarım ya. Bu kadar basit. Mesela geldik buraya. Buraya geldik. Burada da aynı mantıkla mavi kalemi alayım buraya da. Ya adam diyor ki mesela ikinci karanlığın merkez doğrusunun uzaklığını bul. Sayarak da bulabilirsiniz. 1, şura 2 ya demek ki bura 1,5 olacak bak. 1, hani şuraya gelsem 2 demek ki bura 1,5. Yani yol farkı denkleminden faydalanırsanız ikinci karanlığın yol farkı 2 eksi 1 bölü 2 yani 1,5 tane delta x vardır diyebilirsiniz. Üniversite sınavında iki defa bununla ilgili soru sordular. Gayet de basit çözümü. Doppler olayı. Doppler olayı biliyorsunuz bu yılki sınavda beklemiyoruz ama Milli Eğitim yaptığı tekrar testlerinin bir tanesine bunu koydu. Ben de bir basitçe hatırlatmak istedim. Hani ne olur ne olmaz bahsetmedik demeyelim, pişman olmayalım. Doppler olayı seste, su dalgasında, ışıkta görülebilir. Bir ses kaynağı ya da sesi duyan kişi hareketliyseler, fark etmiyor ikisinden biri hareketliyseler birbirlerine göre veya ikisi de hareketliyse bunun da bir önemi yok. Uzaklaşma yaklaşma durumu varsa duyacakları sesin frekansı değişiyor.
Bunu da şöyle anlatabiliriz. Ortam değişmiyorsa hız değişmiyordu kardeşim. O zaman bu kaynak sağa doğru geldi ya. Ortam değişmiyor, hız değişmiyor. Unutmayın. Sağ taraftaki dalga boyunda bir küçülme görüyorum resmen. O zaman dalga boyu küçüldüyse frekans büyük algılanacak. Yani sağ taraftan bakan kişi dalga boyunu küçük, frekansı büyük görecek. Soldan bakan kişi ise hız değişmediği için dalga boyunu da büyük olarak görüyor. O zaman frekans küçülmüş olacak. Dalga boyu büyük, frekans küçülmüş olacak. Eğer bu bir ses dalgasıysa frekans küçük olduğu için sesi kalın duyacak. Frekans yükseldiği için sesi ince duyacak. Eğer biz bunu ışıkla yapıyorsak, ışıkta bildiğiniz gibi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerde kırmızının dalga boyu en büyük, morun da dalga boyu en küçük. Yani aşağı doğru inildikçe dalga boyu küçülmekte. Eğer ben ışık eğen bir cisim, bir gök cismi izliyorsam, evreni bir teleskop sayesinde gözlemlemeye çalışıyorsam, bir gök cismi ya da dedim ya yıldızlar, gezegenler benden uzaklaşıyorsa öyle söyleyeyim, dalga boyunu ben büyük algılayacağım şuradan baktığım için. Dalga boyu en büyük olan kırmızı olduğu için buna kırmızıya kayma adı verilecek. Kırmızıya kayma. Dediğim gibi uzaydaki bir gök cismi, işte bir yıldız bize doğru yaklaşıyor olsaydı bizi taraftaki dalga boyu küçülecekti. Ben onu maviye yakın görecektim, mora yakın görecektim. Buna da maviye kayma adı verilir. Olay bu kadar basit. Bakalım başka bir şey yazmış mıyım? Evet, bu kadar. Yani çocuklar küçük bir tekrar yapmak istedim. Hani böyle olağanüstü bir şey yok tabii ki ama ben dersi tekrar ettim. Ders bugünkü anlattığım kısımdan ibaret. Faydalı olduysa çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sınav yaklaştı. Başarılar diliyorum şimdiden. Hoşça kalın. Yine de vakit buldukça bu tür videolar atmayı, çekmeyi planlıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.